Selam arkadaşlar, merhaba. Bugün t3 Arena oynuyoruz. Hunter kahramanı ile oynayacağım. Bildiğiniz üzere hep de diyordum zaten güçlü hero, şöyle hero, böyle hero diye. Gerçekten de öyle hero, böyle hero. Neden bahsettim şimdi anlayacaksınız. FF lan ne kadar çabuk girdin ne oyuna. Birazcık keşke bekleseydin. Böyle lan beklese bir dert, beklemese bir dert. Haritayı uzay istasyonu geldi. Severiz uzay istasyonunu. Da bu nasıl bir uzay? Enteresan uzay. Hasta olmuşum bu arada. Geçmiş olsun. Dilekleriniz varsa şimdiden teşekkür ederim. Bir tık havalar soğuduğu için olabiliyor böyle şeyler. Birkaç güne bir şeyim kalmaz. Güzel bir kill aldım. Güzel bir başlangıç yaptık. Çok kötü bir şey attım. Oğlum bu niye kafana? Arkamda da biri vardı da boş ver. Öldürdüler işte benim adamı ya. Can alma, can alma. Hı. Şöyle durayım. Burada biri geliyor herhalde. Buradaymış. Çok iyi. Lan kendi öldürüş efektimden önümü göremedim anlık. Burada mısın? Tamam, güzel güzel güzel. Şu canı alayım. Dur sıkma. Kaç. Oy Victor. Çok güzel damage'ımız yok mu bu arada? Fark ediyorsunuz değil mi? Şuradan bir tane görüş açacağım. O gelmez ki bana. O gelirmiş de bana. Dans ediyoruz. Allah. Kaçamadık ya la. Öldürdüler bizi. Adam ultisini attı lan. Buradalar. Oy, şeyin ultisi var. Hiç o. Amma çok kaplamış adamın ultisi mekan. Sen niye ultinden çıkarsın ki? Ben senin yerinde olsam çıkmazdım. Uf, iyi ultiyle bir kill. Ultiye niye bastım bilmiyorum. Refleksen oldu bir tık. Dedim ölmez mi ölmez diye. Şurada biri mi var? Yok. <coughs> Neredesiniz abi? Ses verin, gösterin bana kendinizi. Burada biri var.
This is gonna hurt.
Oğlum adamı hoplattık, adamın ultisi buraya gitti. <laughs> Ya çok iyi ya. Lan bak gördün mü Skadi'cim? Hemen nasıl seni alaçağı ettim. Alaçağı. Ulan ne kadar iyi kelimeler kullanıyorum öyle. Baş aşağı ettim demekti herhalde alaçağı. Aferin kanka, git başkasını öl. Ya havle başladılar gene ya. Başladı bizim mesai.
You are close to victory.
O da öyle gidecek. Ben de olsam onun yerinde giderim. Şuraya bir vur. Oo bak bak, ultisini görüyorum adamın. Ve de ah öldürseydim bir daha tatlı olurdu.
Total domination.
Burada. Burada hayır.
Hear me loud.
Lan kurşun. Kurşun kaç para oğlum? 30 kuruş değil mi? Çabuk gel karşıma. Adam iyi öldürdü ha. Hakkını yemeyeyim. Ben adamın nereden geldiğini anlayamadım. Ne yaptım? Kulaklığı mı ters taktım lan? Sağı solu karıştırıyorum. Şöyle bir atıyorsunuz skill. Size gösteriyor yerleri. Hop bir tane kill. Teşekkür ederim kurşun. Arkadaşlar çok güçlü Hunter. Yani bedava hero neredeyse ya. Şeylerden çıkıyor direkt. Bir gün oynuyorsunuz falan. Olan kutuları açıyorsunuz. İlerlemeyi falan açıyorsunuz. Veriyor zaten. Çabuk çıkan bir şey. Ve ilk bunu fulllemenizde bence sakınca yok. Güçlü bir hero yeni başlayanlar için. Ama çok güzel verdin ha. 88 puan. Keşke hep böyle 88-88 olsa. <clears throat> 50 Gems'le 50 core var. Güzel, onları alırım. Ha dur, ben şeyleri almadım herhalde. Bunlar da gün içinde sıfırlanıyor. 10-10 şey veriyor size. O da iyi bir şey. Bir tane daha girelim. Hatta bunda deathmatch girelim diyecektim. Olmadı. Deathmatch giremedim. Gene mi Space? Agacım gönderme mi yapıyorsun bize uzay istasyonu? Bu arada çok fazla uzay videoları izlemeye başladım. Bayağı bir enteresan gezegenler var. Sizin de izlemenizi tavsiye ederim. Zevkli bir şey uzay. Ya bir denizin altı bir de uzay bence. Çok dikkat çekici, çok ilgi çekici bir şey. O yüzden
Time for hunting.
ne yaptın sen be birader? Yapma. Aa, neyse diğer iyi adamı öldürdüm. Tamam. Bana vuranı öldürdüm. Önemli değil.
Şuraya bir atalım. Burada biri yok. Ve de hız aldık. Tamam, beni diğer öldüren adamı da öldürdüm.
This is gonna hurt.
Arkamdan mı vuruyor biri de? Sanki Jabali vardı bir de.
This is gonna hurt.
Uf, bir tane mermim değdi, öldü. Şunu bırakalım bir. Neredesiniz abi? Şuradan bakalım. Gördüm. Ya kanka ne yapıyorsun ya? Aa, gerizekalı adam ya. Başladı gene benim mesai. Cidden başladı bu sefer. Gitti gene bana önünde döndü ya. Deniyordum da adam da deniyormuş bana. Lan Jabali gibi sizin. İstemiyorum abi karşımda Jabali mabali ya. Gelmesin bana Jabali. Adam doğal olarak o sasta o tepkiyi vermesi zor. Bu ne lan? Vız diye bir şey geçti.
Double kill.
Aa, sinekmiş. Aa dur! Aa, adam öldü diye saldım. Ne yaptım ben ya? Adam kaydı sor. Ya ben niye tepki vermedim ya? Ben niye solunda tuttum aim ya? Aa.
This is gonna hurt.
Dur çok kızdım. Aa çok kızmadım, kaç.
Catch the wind.
Ne oluyor gene? Ya gibi senin. Hay Allah'ım ya. Jabali çok tilt oldum sana. Seni aşağı düşüreceğim. Neredesin?
This is gonna hurt.
Sen de gitti. Gelip bana ulti atıyorsun. Orada sağımda iki kişi var. Gir gir içeri gir.
This is gonna hurt.
Geri gel, geri gel, geri gel, geri gel, geri gel. Ah. Abi bunu da çaldılar. Yok artık ya. Her kilimi birisi çalıyor. Hep bir şeyler oluyor. Git lan, sana da ölmeyeyim. Aa, sinir oluyorum. Sinir oluyorum. Sakinim. Nefes al ver, nefes al ver. Nefes al ver Keso. Gelmiyor musun oraya ya? Ne yapıyorsunuz siz ya?
Tamam. Bir şey demiyorum. Ne yapıyorsun? Gitme. Gitme oraya, gitme. Git. Ne yapıyorsun oğlum? Bir sağ sol, bir sağ sol yapıyorsun. Çıksana ya. Abi yakaladıkça kaçan ateş böceği misin misal oldu. Ben sağa gidiyorum, o sola gidiyor. Aklıma bir anda Yeşilçam filmleri geldi.
This is gonna hurt.
Aferin, gene arkamda da o ya. Oyun ne yapıyorsun ya? Mikrofona vurdum bak. Patırtı olmuş olabilir. Kusura bakmayın. Çat diye. Tamam kanka. Çok iyisin. Uf, ne güzel kalkan açıyorsun öyle. Öldük ya. Senin kalkanına da sana da. Ya ben niye Jabali ile uğraşıyorum ki ya? Ha, niye Jabali ile uğraşıyorum? Bırak abi Jabali'yi. Bırak. Ne hali varsa görsün. Al işte. Hayır, onunla uğraşmayacağım. Bununla uğraşacağım. Onu da çaldı.
You are close to victory.
Anasını satayım. Bütün killerim çalınıyor. Buraya biri gelecek bence. Abi niye gelmediniz? He. Canım 10 olsa yemin ediyorum koşarak gelirler. Çık.
Double kill.
Güzel. Yarı canı vardı, aldım. Olsası o kadar da değil be kanka. Hani.
Quadruple kill.
Çok iyi, hele şükür. Oh be. Ya çok oyunu uzatıyorum. Aşırı derecede oyunu uzatıyorum ya. Normalde çok basit bir şekilde bitirebileceğim halleri bitiremedim. Hep bir aksilik, hep bir şanssızlık. Onu da diyemedik. Neyse. 600 kupa. Üstüne çıkardık bunu da. Gayet güzel. Yarın ne oynasam ki? Onu da bir bakayım. Böyle farklılıklar olsun ya. Iris olabilir, Chemist olabilir, Labula olabilir. Christine olabilir. Ne yapsam ki? Seçeriz birini ya. Yorumlarda da yazarsınız. Kazama da olabilir belki. Bakarız. Farklılık olsun abi. Sıktı hep aynı şeyler. Şu 50 games nereden çıktı ya? Parayı da alalım. Arkadaşlar açıklamalar kısmında Discord linki var. Beğenip videoyu abone olursanız da mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Şöyle hatta hop bu işaret de benden size gelsin.